Ceyda Ateş'ten başlayalım.
Ah, tamam.
Efendim Ceyda Ateş, bunları biliyor musunuz?
<laughs>
Küçükken karınca yermişsin.
Evet. <laughs>
Kadir buyurun hocam. Bu sizdedir artık yani, benden çıktı iş.
Ben önce şu hamleyi yapmak istiyorum.
Hayır. Şey...
Çünkü benim göz hafif kayıyor. Kardeşim sayılır onun için. Şöyle, şöyle yaparsak.
<laughs> Şöyle bir şey.
Ya bu
Karıncayı.
Ya şöyle bir durum.
karınca yemek nedir ya?
Sadece karınca, sadece karınca mı?
Hayır. Şöyle bir hikayesi var onun. Ee, işte bahçeli bir evde büyüdüm. Annem işte bahçeye <laughs> ba- bahçeye işte oynasın diye e, bırakıyor.
Hepimiz orada büyüdük yavrum. Hepimiz bahçeli bir evde büyüdük.
Ve ben böceklere e, yani bir gün hatta şöyle bir şey var. Sümüklü böceği ağzıma almışım ve annem onu ağzından almaya çalışıyor.
Ay ay ay.
<laughs>
Bunda bir şey, bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Bakın Fransız mutfağında sümüklü böceğin yeri var.
Evet.
Fransız
Yemiş.
Ve şey karıncaları yerdim.
mutfağında var. Bahçede ufak çocuk ağzına sümüklü bir...
Yani karıncaları izlerdim böyle, onları böyle basıp basıp yerdim ama çocukluğumda yaptığım bir şey.
Ha, çiğ
Var mı aranızda
<laughs>
yemiyor.
karınca, karınca yiyen? Sen de mi yerdin? Vay var da ha. Abi hiç aklımızın önce... Nasıl, tadı nasıldı yani? Ne gibi bir şey?
Ya o kadar ya, ufak ve çocuktum ki onları anlamıyordum. Yani onlar bana değişik geliyordu.
Tamam tamam aman. Aman kimse yok.
<laughs>
Peki küçükken karınca yermiş. Ee, evet buraya da yazmışlar. Bir, bir,
Toprak da yiyor muydun? Yani çünkü karınca...
Onu bir arkadaşıma yedirdim.
Ha.
<laughs>
sana çok güzel, bir gün benimle yemeğe çık, sana çok güzel bir karınca yuvası buldum gerçekten.
Siz nasıl bir sosyal çevreydiniz Ceyda ya?
<laughs> Allah günah yaz, tövbe yarabbim. Evet, ee, bir kere de sümüklü böcek atmışsın ağzına. Senin ağzı köpürürken görmüşler.
Evet.
Evet.
Peki, çocukken bahçenizdeki erik ağacıyla dertleşirmişsin.
<laughs>
Doğru mu? Ha?
Doğru.
Beyazıt Bey daha derine inmeseniz mi acaba? Bunun sonunda çünkü bir, bir psikopatla karşılaşacağız.
Hocam, hocam olan...
Karınca yiyen erik ağacıyla kanka.
Ee, <laughs> şöyle bir şey, ben e, çocuk...
Bebeğim anlat bana.
<laughs>
Hı, Beyazıt Bey özür dilerim. Anlat, neler yaşadın sen?
<laughs>
Anlat.
Şöyle bir şey, yani çocukluğumda ağaçları çok severdim ve yaptığım en büyük şey ağaçlara tırmanıp yarasa gibi e, durup sallanmaktı ve annem sürekli başımın altına <laughs> yastık koyardı düşmeyeyim diye.
Arkadaş ben burada duramam. Vallahi duramam. Burada bir manyak bunu musallatla oynamış, biz buradan sağ çıkamayız.
<laughs> Erik ağacına çıkardım, otururdum.
Kadir, anladın mı? Programın başında ben neden orada oturdum?
Erik ağacına çıkardın.
Evet.
Evet.
Peki, ee, kardeşin olduğunda hastaneye bile gitmek ist... Bu kardeşler niye sevilmez bu ilk dost?
Ah.
Kardeşin olduğunda hastaneye bile gitmemek iste- istememişsin. Hiç kardeşin olsun, hiç kardeş... Allah benim şeyler seyler gitti.
Büyük.
Hiç kardeşin olsun istememişsin. Hatta küçükken kardeşin ağladığı için tuzluğu kardeşinin ağzına boşaltmışsın.
Ay bu çok rezil bir şey.
Ohara. Artık buna söyleyecek bir şey yok. Ohara diyorum. Sen bizimcik bir şey. Sen neler yapmışsın ya?
<laughs> Ya şöyle bir şey, e, işte Ben kardeş istemiyorum, e, tek çocuk olmak istiyorum dedim ve evde hiç, hiç kimse istemiyorum dedim.
Ha.
Annem işte beni ikna etmeye çalışıyor. Ben dedim ki onu sevmeyeceğim dedim yani o beşinci sınıfa gidiyordu.
Tuzu hak etmiş.
Neyse, e, e, <laughs> kız
Tuzu.
Sonra o fare zehirine doğru kaydı mı?
<laughs> kız kardeşim doğdu. Annem büyük bir ihtimalle işte beni denemeye çalışıyordu. Dedi ki üst kata çıkıyorum, kardeşin ağlayabilir, dikkat et yataktan düşmesin. Ben de beni ilgilendirmiyor dedim ama bir ağlama sesi ve ben sinirlendim. Hani susmuyor, sus diyorum, susmuyor. Hani ne yapabilirim, ne yapabilirim? Ve o an hani kıskançlık da vardır ya, istemiyorum.
Boğma noktasına geldi tabii.
O an önümde tuzluk vardı ve sussun diye onu ağzına dökmüştüm. Ama gerçekten <laughs> çocuktum bunları yaparken.
Melek yüzlü şeytan.
Arkadaş biz de çocuktuk da hiç kardeşimizin... Abi ben buradan konuklara şöyle bakarken arkadaki abi benim hep dikkatimi çekiyor. Abi çeksene abi ya.
Abi kaptan pilot.
Abi abi böyle sizi gördükçe uçağı kapının önüne indirmişsiniz de daha yeni indirmişsiniz de oh be falan.
Ne?
Böyle abi
Ya Beyazıt Bey büyük ihtimalle abi kaptan pilot derler ya, otobüs şoförü.
kaptan pilot.
Siz abi hareket halindeyken yer değiştiriyor musunuz? Eskiden biz çok görürdük.
<laughs> Evet.
Ya biliyorsun değil mi Eskişehir?
Bilmez olur muyum ya?
Yapalım mı?
Yapalım gel.
Hadi gel.
Gel.
Sen e, beraber.
Ben kaptan pilot olayım.
Yok bir niye ben olayım?
Sen ol, ben muavin olayım.
Tamam hayır değiştireceğiz ya, gel.
Ben muavinsem o zaman beni arkadan çağır şeyle.
Gel abi. Yok abi sen ikinci pilotsun. Hani ben kullanırken değiştireceğim.
Ha ben yandaki pilot.
Eskişehir'de şöyledir ya, mesela ben kullanıyorum gel abi.
Tamam o zaman bir dakika. Yandaki pilotun sandalye daha alçak olduğu için böyle oturuyor.
Kullanıyor.
Evet.
Ama hani tamam. Sonra hadi değiştireceğiz ya.
Tamam.
Ben bastım.
Hadi hocam değiştirelim.
Gel gel abi.
Aa, yol devam ediyor bu arada. Ben ne biçim oturmuşum arkada.
Yol devam ediyor. Vallahi böyle. Gel abi. Şey bas, elini bas. Önüme geç. Önüme geç. Geç abi.
Ah!
Ama böyle değil miydi? Ha? Değil mi?
Böyle.
Böyle değil miydi?
Hocam böyle değil mi? Böyle daha şimdiki otobüslerde yok. O zaman otobüs mola verir böyle yanda bir alet vardı abi sizde. Goç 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 goç. Baba hangi şirket? Efendim? Aa, tamam evet. Tamam onu şimdi söyleyemiyoruz ya, ben anlamış oldum. Çünkü reklama girdiği için söyleyemiyoruz ama ee, bayılırdım sizin mesleğinize.
Beyaz.
Bayılırdım yani hala çok severim. Çocuklarda vardı böyle bir tır, tır kamyonu kullanayım, bir otobüs kullanayım. Çok istedik yani gençliğimizde. Peki devam ediyorum. Hoş geldiniz bu arada.
Merak ediyorum. Daha neler söylediler acaba?
Efendim lisedeyken aşkım kelimesini o kadar çok kullanılmışsınız ki bu arada ekranı yeni açanlar varsa e, otobüsteki abiye söylemiyorum bunları. Ceyda ile konuşuyorum.
Lisedeyken aşkım kelimesini o kadar çok kullanırmışsın ki hocalarına bile aşkım diyormuşsun.
Bir anda böyle tepki <laughs> veriyordum. <laughs> Aşkım diye.
Cevap vermek isteyen var mı? Aşkım ben söyleyebilir miyim? <laughs> Peki.
Sen nasıl bir sevgi yapıncaymışsın sen ya?
Sokaktaki dilencilerle sohbet eder misin?
Çok, çok severim. Yani sokaktaki işte eee, çöp toplayan insanlarla, çiçek satan insanlarla, onlarla konuşmayı çok seviyorum, dertleşmeyi. Çünkü eee, aslında baktığın zaman hayatın gerçeklerini onlar yansıtıyor bize.
İyi, hala bu tarafı görebiliyorsan ne güzel.
Ceyda'cığım on numara da ondan sonra bir sakal atıyorsun abilere değil mi? Yani sırf muhabbetle bırakmazsa.
Yani tabii ki de.
<laughs> Hani çünkü o kuru kuruya olur.
Tabii ki de yani gerekeni yapıyorum eee, gerektiği kişilere.
Ha süper.
Sadece dertleşiyor diyor.
Süper çocuk.
Peki.
Abla dert dert de bir yere kadar diyormuş.
İleride bir tiyatro okulu kurma hayalim varmış.
Evet.
Ee, çok güçlü olmana rağmen kendini çok yalnız hissediyormuşsun.
Evet.
Neden?
Yani eee, şöyle bir şey.
Oradan bir arkadaş tabii dayanamadı, ben varım diye atladı.
Öyle bir şey.
Evet. Buyurun.
Eee,
Buyurun.
Senden önce biz varız burada.
<laughs>
Kadir'im benim ya.
Kız bana eteğini açmış diyorum, sen hala ben varım diyorsun.
Kadir, Kadir'im benim, aspirin gibidir.
Şuursuza bak ya.
Her derde devadır, ilaçtır. Evet, pardon.
Şöyle bir şey, bu mesleğe çok küçük yaşta başladım ve eee, çok çabuk olgunlaştım ve kimseyle mesela ben dertleşmem. Yani yeri gelir annem babam dahi bilmez. Hep bir eee, güçlü olma eee, şeyim vardır. Yani insanlar beni hep güçlü görmesi gerektiğini düşünürüm.
E, erik ağacı nerede?
O işte kimse bilmiyor. Hani ben çıkar konuşurum ama annem beni bahçede oynar zanneder ama ben orada dertleşiyorumdur.
Hmm.
Eee, şöyle baktığım zaman hani gerçekten eee, bazen çok yalnız olduğumu hissediyorum.
Peki bu ünlü olmakla ilgili bir şey mi?
Biraz.
Yoksa sen olmanla ilgili bir şey mi?
Biraz öyle, ünlü olmakla alakalı.
Ünlü olmakla ilgili. Peki. Bileğinde üç yıldız dövmesi varmış. Küçük olan, gösterelim kameraya da bir taraftan, üzerine ben de konuşayım. Küçük olan başlangıç, ortadaki boş olan hayal kırıklıkları ve boşluklar, en büyüğü de kaderin kafası. Efendim çekerseniz bir şey anlatacağız burada.
<laughs> En büyük zirve, tam her şeyi tamamlamak.
Koca kafayı soktu. En büyüğü de zirve anlamındaymış.
Evet, her şeyi tamamlamak.
Beyazıt Bey ayakta da nah böyle bir nebatat dövmesi var ama bu nedir? Bu ne sarmaşık? Zehirli sarmaşık mı? Bu ne kız bu çocuğu?
O sarmaşık, üstünde uğur böceği var.
Sarmaşık. O sarmasın Allah muhafaza bakın.
Yok. <laughs>
Peki e, ayağında Uğur böceği ve sarmaşık, kalçanda da Yusufçuk.
Sarmaşık. Onu gösteremeyeceğim.
Evet.
<laughs>
Onu da işte olmadı, o da ne yapalım?
Yusufçuk mu varmış kalçada? Yavrum onu genellikle boyuna takıyorlar para gelsin diye. Sen niye kalçaya koydun? Vallahi öyle değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.